Hepinize merhaba kunlerim. Bugün sizlerle beraber ev turunu çekiyoruz. Evet kunlerim, biliyorsunuz ki yeni bir evde <laughs> görüyorsunuz beni yine. Yapacak bir şey yok. Çünkü ben evi taşıdım. Bu ev çok güzel. Çok seviyorum bu evi. Ve ben hep bu evde yaşayacağım. O zaman hemen yani videomuza geçmeden önce kanalım, eğer bu videomuzu sevdiyseniz kanalıma like atıp, like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman videoya geçelim. İlk yer böyle bizim Ege ile beraber yatak odamız. Böyle. <clears throat> Burada bir masa var. Burada bir sandalye var. Ben burada kremlerimi yapıyorum. Bakımlarımı yapıyorum. Burada bir şey var. Burada da yatakları var. Böyle yatıyorlar. Burada ise bir raf var. Burada takılarım var. Yatak ve şöyle bir yastık. Bu yastığı hediye yerinden almıştım. Alabilirsiniz siz de, çok öneriyorum. Bu kediyi size soracaksanız bu kediyi Umay yaptı ve çarşaftan, yani bir içinde şu an yani görmüyorsunuz, yani çarşaftan olduğu için içinde dal var. Belki siz görmüyorsunuz ama içinde dal var. Üstünde çarşaf var. Gözleri, bıyıkları falan hepsini Umay çizdi. Böyle bir şey yani. İçine böyle şey koydu. Bir böyle düğme var. O düğmeye basınca böyle hep kedi sesleri çıkarıyor ve çok tatlı yani. Bunu aldım buraya koydum süs olarak. Burada ise iki tane gardırop, gardırop var. Birisi benim, birisi de Ege'nin. Üstünde şöyle bilgisayarlar var. İşte şu var işte. Böyle. Yani yatak odası böyle ve bu yatak odasının bir özelliği var. Şuradaki şuradaki düğme var ya, bakın. Şurada bir düğme var. O düğmeye bastığımız zaman bakın hemen basalım. Bakın ve çok güzel. Bunu akşam e, yani akşam olarak şey yapacağım, göstereceğim. Akşam olduğu zaman göstereceğim ve çok güzel duruyor ve bu ışık her yere yansıyor. Şimdi kapatalım. Aslında ışıklandırmalı yani bu ev. Evet, şimdi diğer yere geçelim. Burada güzel bir çiçeğim var. Bu çiçeği ben çok seviyorum. Bunu, bunu da yanlış hatırlamıyorsam hediye yerinden almıştım. Bakın yani bunu yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> hediye yerinden almıştım ve çok güzel bir çiçek. Burası da benim mutfağım. Mutfağım birazcık küçük ama olsun. Burada e, buzdolabım var. İçine daha yeni döşedim. Üstünde bir tepsi var. Bu tepsi böyle çok güzel. Sonra burada işte ocak var. Burada burada kahve falan filan. Burada da tencere falan. Burada mum var. Şunları soracak olursanız bunlar pipet. Bunları böyle e, çocuklar böyle kahve falan yaptıkları zaman bunları içine koyuyorlar.
Burada da bir böyle yatak gibi değişik bir şey var. Şöyle çok tatlı. Çok seviyorum ben bunu. Ve e, burada aslında burası balkon. Ama ben balkonu, yani mutfağımın bu dolabı buraya sığmadığı için ben de buraya koymayı düşündüm. Ve çok güzel oldu ayrıca. <coughs> Pardon queenlerim, hasta olduğum için birazcık öksürüyorum. Bu yani dolabı da buraya koydum. Hemen <clears throat> yanında da bir tane bir koydum ve çok güzel oldu gerçekten. Yani çok sevdim ben. Arada böyle açık duruyor, arada böyle kapalı duruyor ve çok güzel gerçekten yani. Beğenmeyenler için yapacak bir şey yok ama çok sevdim ben. Burada ay bu ne alaka ya? Bunu buraya ay şurada. Hı. Evet queenlerim. Burada bir masa var. Yani yemek masası zaten biliyorsunuz. Üstünde de mum var. Burada ise e, evden çıkarken bir çanta. Oha. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. <laughs> Burada da e, hani queenlerim şurası var ya. Şurası bakın. Şurası böyle. İşte bu tablet orayı kontrol ediyor. Şu an bakalım. Şu an açık. Burada da bir meşale gibi bir şey var. Burada anahtar. Kedi kumları, işte ıslak mendil falan filan filan var. Burada ise e, Parla'nın kendisi koyduğu kedi var. Ve çok tatlı. Ama biz bunu sahiplendirmeyi düşünüyoruz ama bilmiyorum yani. Çünkü artık çok fazla yer oluyor yani. Ha, artık evde neredeyse kaç, e, dört tane hayvan var yani. <clears throat> Bu, şu, bunu saymayın. Bu şey kumaş. Bir de bu dört tane, bir de e, mayın var. Köpeği vanilya, bir de dört oluyor yani. Neyse. Yapmayı düşünüyoruz. Burada da böyle bir e, koltuk falan var. Buraya ben yastık alacağım. Böyle acıklı bir yastık alacağım. Bir de çiçek var. Bu çiçeği çok seviyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Elisa, salonun duvarında bu ne alaka? Queenlerim biz şimdi <clears throat> yani şu an oturduğumuz evde biz artık tuvaleti kullanmıyoruz. Çünkü yani artık çok fazla popülermiş yani tuvaleti kullanmamak. Biz de o yüzden yapmadık tabii ki. Burada böyle işte bakım aletlerimiz, maskemiz, kremlerimiz falan filan var. Parlanın orası çok kalabalık ve çok güzel ama. Burada Parla'nın gardırobu var. Çalışma masası var. Yatağı, işte sehpa gibi değişik bir şey işte. Gece lambası buraya oturabiliyordu galiba. Neyse. Burada bir hamster var. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bakın işte Buraya oturtuyordu eskiden ama artık otur oturmuyor galiba. Burada da taçları var, oyuncakları. Çizdiği resme bakar mısınız diyelim anneciğim ben sana. <clears throat> Neyse, burada işte okul eşyaları falan filan var. Burada da tablet var. Tablet puf. Çok güzel. Çok seviyorum. Kulemi da şuna bakar mısınız? Bakın çok tatlı. Çok seviyorum ben, ben Elisa'nın. Elisa diyorum ya parlayan bu oyuncağını. Şimdi ise Umay'ın odasına geçelim. Umay'ın odası iki yer, iki katlı gibi değişik bir şey. Burada vanilya. Ay seni yerim kız. Burada bir şey var. Böyle arada böyle seriyor. Arada böyle oturuyor. Ama artık çok fazla sermiyor. Burada da kamerası var. Burada evin anahtarları var. Aslında bunları oradaki rafa koyacaktık yani. Şuradaki rafa koyacaktık ama e, Umay dedi ki ben de de olsun dedi. Ben de istiyorum dedi. İkis, ikisini de ona verdik. Burada da böyle kulaklığı, tableti, cüzdanı. Burada da işte taçı, kulaklığı yani işte kulaklığı ve şapkası var. Buraya bir koltuk istedi. Ben de bir şey diyemedim yani. Yani genç kız sonuçta isteyebilir. Burada da merdiven. Buradan böyle çıkıyoruz. Evet. Burada Vanilla'nın e, yatağı, mama kabı var burada. Ay. Mama kabı var. Burada da bir ağaç gibi bir şey var. Burada gardırop var ve kıyafetleri mükemmel. Bayılıyorum ben Umay'ın kıyafetlerine. Burada da çantaları falan var. Burası çalışma masası. Gözünün aslında buraya koymuyor ama niye koymuş bilmiyorum. Burada da defteri, ağaç yani. Bakın bu ağaçla bu ağaç uyduğu için ikisini aynı anda aldı. Burada da parfüm ve beslenme kutusu var. Arada böyle koyuyorum. Şu şu ışığı ben çok seviyorum. Çok güzel. Burada da yatağı var. Aferin benim kızıma. Bir de A not almış. Aferin benim kızıma. Burada da bir ayıcı var. Bu ayıcı çocukluğundan beri bununla yatıyor ve çok seviyor. Burada da sabahlığı, şöyle sabahlığı var. Ve arada bunu giyiyor. Evet yani. Evet queenlerim yani. Bu, bu videomuz da bugünlük bu kadardı. Eğer bu videomu sevdiyseniz kanalıma like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.